Tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda döner kanatlı insansız hava araçlarının mühendislik alt birimlerinden ve aynı zamanda içerisinde çalışılan birimlerden tek tek bahsediyor olacağız. Öncelikle insansız hava aracının alt disiplinlerini şu şekilde ayırabiliriz. Elektronik bölümümüz, mekanik bölümümüz ve yazılım bölümümüz. Elektronik bölümümüz içerisinde uçuş kontrol kartının, motorların, E S C'lerin ve çeşitli sensörlerimizin bulunmuş olduğu yapılardır. Buradaki bölümümüzde bizim en çok dikkat etmemiz gereken nokta bu parçaların hepsinin birbiriyle uyumlu olmasıdır. Mekanik bölümümüz ise gövde, kollar, iniş takımları, işte koruyucu ekipmanlar, e, pervane tutucuları, motor altlık gibi birçok mekanik parçalardan oluşan yapımızdır. Mekanik sistemlerimizi planlarken en çok dikkat etmemiz gereken nokta bütün elektronik ekipmanları içine alabilecek kadar büyük ve aynı zamanda, e, kolları fazla büyütmeyecek ve maliyetimizi arttırmayacak kadar küçük bir gövdenin tasarlanması, bununla beraber bütün parçalarımızın birbiriyle uyumlu bir şekilde hareket edebilmesini sağlamaktır. Aynı zamanda mekanik disiplinimiz için içerisine görev mekanizmasını da ekleyebiliriz. Görev mekanizması farklı görevler için, e, mühendislerin inşa etmiş olduğu o görevi gerçekleştirebilecek, e, mekanik parçaya, mekanik ve elektronik parçaya verilen isimdir. Üçüncü disiplinimiz ise yazılım disiplini. Buradaki alanda ise hem uçuş kontrol kartının programlanması, hem otonom özelliğinin programlanması, aynı zamanda da görev yazılımı, görüntü işleme yazılımı veya yapay zeka yazılımlarımızın içerisine entegre edebildiğimiz disiplinimizdir. Drone'un mekanik parçalarından detaylı bir şekilde bahsedecek olursak, drone mekanik anlamda alt birimlere ayrılmaktadır. Bunlardan birincisi gövdemizdir. Gövdemiz bütün elektronik ekipmanlarımızın, e, içerisinde bağlandığı ve kabloların birleşmiş olduğu alandır. Drone'umuzun ana parçasıdır ve gövdemizin tasarımında özellikle hava akışlarının olmasına çok dikkat etmeliyiz. Bazı manyetik ekipmanların birbirinden uzak bir şekilde yerleştirilmesine ve de aynı zamanda gövdemize birleşen motor tutucuların ve kolların birleştiği noktaların dayanımına oldukça dikkat etmeliyiz. İkinci kısımda ise kollardan bahsedebiliriz. Kollarımız bizim gövdemizden dışarıya uzayan ve motorlarımızı taşıyan, dolayısıyla en fazla hava kuvvetine maruz kalan ve motorların oluşturmuş olduğu itki kuvvetiyle beraber en fazla değişkenlik veya yıpranmaya maruz kalabilecek olan parçalarımızdır. Bununla beraber iniş takımlarımız ise drone'umuzun iniş yaptığı sırada yerden pille arasındaki mesafeyi ya da gövdeyle arasındaki mesafeyi arttırabilmek amacıyla tasarlamış olduğumuz yapılarımızdır. İniş takımları farklı drone sistemlerine göre farklı yapılarda bulunabilir. Ama özellikle iniş esnasında darbeyi emebilmesi ve bu darbeyi gövdeye en az bir şekilde yansıtabilmesi gerekmektedir.
Bununla birlikte iniş takımlarımızın sert iniş veya rüzgardan kaynaklı olarak yamuk inişlerde kırılmaması ve bu sayede de gövdedeki parçalarımızın korumasını sağlamasını bekleriz. Kollarımızın birleşmiş olduğu drone'umuzun en uç noktasında bulunan motor tutucular ise motor yataklarının ve vidalarının içerisine girip oturabileceği çok sağlam bir şekilde monte edilmesi gereken parçalarımızdır. Motorlar üzerine geldiği için aslında en asıl kuvveti sağlayan parçanın içerisinde bulunduğu mekanik kısımdır. Bu mekanik kısımda özellikle vidalama aşamasında çok fazla dikkat etmeliyiz. Aksi halde dakikada çok fazla sayıda dönen motorlarımız pervane de bağlıyken yuvalarından fırlayabilir ve bu da aslında e, kritik kazalara neden olabilir. Drone sistemimizin gövdesi ve diğer mekanik parçaları farklı malzemelerden ve materyallerden oluşabilir. Özellikle günümüzde drone teknolojilerinde karbon fiber ve plastik yapılar oldukça fazla kullanılmaktadır. Bununla beraber ahşap ya da e, cam fiber yapıları da rastlayabilmekteyiz. Peki plastik yapılılar, karbon fiber yapılılar, ağaç yapılılar ya da e, cam fiber yapılıların birbirinden ayrılan farkları nelerdir? Mesela şu şekilde düşünmenizi isteyeceğim. E, drone sistemlerinin en kritik ve en fazla hasar alabilecek noktalarından bir tanesi iniş takımlarıdır. İniş takımlarımızın oldukça dayanıklı olmasını bekleriz. Ve bu dayanıklılık içerisinde karbon fiberlerimizi kullanabiliriz. Çünkü karbon fiber plastik gövdelilere ya da plastik malzemeye göre çok daha yüksek dayanıma sahip olan araçlardır. Aynı zamanda plastik gövdeliler ise eğer gövdenizin en az hasar alacağını düşündüğünüz ya da düşme ya da kırılma olmadığı sürece hasar almayacağını düşündüğünüz yerlere entegre edilebilir. Çünkü plastikler ise karbon fiberlere göre çok daha düşük maliyetlilerdir. Bu bir drone içerisinde hem karbon fiberi hem plastik parçaları aynı anda kullanabilirsiniz. Çünkü karbon fiber şekil verilmesi oldukça zor bir malzeme olduğu için genel olarak plaka üzerinde ya da tüp olarak kullanılmaktadırlar. Plastikler ise üç D printer teknolojilerinin gelişmesi, aynı zamanda plastik enjeksiyon teknolojilerinin oldukça uzun zamandır kullanılmasından kaynaklı olarak çok daha ucuz maliyetli olarak üretilmektedir. Biz de drone'umuzdaki plastik parçaların ya da karbon fiber parçalarının ayrımını yapabilirsek ve bu ayrımla beraber onların hasar miktarını ölçebilirsek hem tamirini gerçekleştirebiliriz hem de aynı zamanda bakım ve onarım esnasında buradaki parçaların hangisinin bir sonraki uçuşta arıza çıkarabileceğini tespit edebiliriz. Diğer iki malzememiz ahşap veya cam fiberde ise çok daha az kullanımlar sahip. Özellikle ağaç yapılı malzemelerin kullanılmasının en büyük nedeni maliyetlerdir. Cam fiberler ise maliyeti yüksek olmakla beraber daha çok savunma sanayindeki ürünlerde karşımıza çıkmaktadır. Çünkü dayanımı çok daha kuvvetlidir ve karbon fiber elektrik akımını iletirken cam fiberler elektrik akımını iletmez. Genel olarak toparlayacak olursak, plastik malzeme hem uygun maliyetli hem de oldukça hafif bir malzemedir. Bununla beraber dayanımı oldukça düşüktür ve kırılma yaşamamız çok daha olağandır. Karbon fiber malzemeler ise yüksek maliyetli, bununla beraber e, yüksek dayanıma sahip olan oldukça hafif malzemelerdir. Hatta karbon fiber teknolojilerinin uzun bir süredir havacılık ve uzay sanayinde kullanıldığını da hesaba katabiliriz.
Ahşap yapılılar, ağaç yapılılar ise çok daha az maliyet için yapılmış araçlardır. Ahşap yapıların en büyük dezavantajı ise kırılımlarının çok daha yüksek olması, aynı zamanda çok daha esnek yapıya sahip olmalarıdır. Cam fiberler ise yüksek maliyetli, yüksek dayanımlı ve karbon fiberlere avantaj olarak elektrik akımını iletmeyen malzemelerdir. Fakat üretim aşamasında karşılaşılan zorluklardan kaynaklı olarak savunma sanayi gibi maliyetin geri planda olduğu teknolojiler hariç kullanımlarına çok fazla rastlamayız. Mekanik bileşenlerimizi anlatırken aslında kafamızda canlandırmamız gereken nokta bu bileşenlerin ergonomik yapısıdır. Hava akımlarına karşı mücadele ederken aynı zamanda herhangi bir kaza kırım esnasında da dayanıklı olmasını ve içerisindeki pahalı sayabileceğimiz elektronik bileşenlerimizi korumasını bekleriz. Bundan kaynaklı olarak drone teknolojilerinin içerisinde bazı yerlerde plastik malzeme kullanırken bazı yerlerde de karbon fiberlerin kullanıldığına rastlarız. Bu videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda sizlere mekanik bileşenlerin nelerden oluştuğunu ve aynı zamanda hangi malzemelerin kullanıldığından bahsettim. Bir sonraki videolarımızda döner kanatlı insansız hava araçlarını tanımaya devam edeceğiz.